<clears throat> Kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Amethyst Survival adında bir oyun oynayacağım. Sanırım yeni gelmiş çünkü daha önce hiç görmedim. Bu şekilde tehlikeli olduğundan vesaire bahsediyor. Direkt geçiyorum. Nasıl oynanacağını hiç bilmiyorum. Ondan itibaren başlıyor mu? Oo, bilmiyordum. Bir dakika. Biri geliyor mu arkamdan? Yok, gelmiyor, tamam. Tertemiz. De ben niye bu kadar silahsız bir şekilde keriz gibi başladım ki? Bir şey de kıramıyormuş. Tamam, beklediğim gibi bir oyun değilmiş. Gölgeler niye böyle oluyor onu da anlamadım açıkçası. Evet, şu an. Evet, dost olalım mı diyor. Evet, shift. Av dur, vurabiliyormuş. Tamam. <laughs> Vurabildi mi bilmiyordum. Savaş bitimine kalan süre bittiği için genel bir savaş olduğunu sanıyordum. Oyunun detayını hiç bilmiyorum dediğim gibi. Evet, bakalım ben bu arkadaşı takip edeceğim. Bir şeyler biliyor gibi, kanat falan almış. Havalı bir abimiz. Çıkalım. Ha, burada vuramıyorum. Ne yapacağım peki şu an ben? Yani itebiliyor muyum peki birini? Aa, ben bunu iterek düşürürüm bak. Ben ne yapacağız? Şimdi bakalım silah milah var mı? Yok. Ben bunu niye oynuyorum o zaman ya şu anda? O öldürdüm. İlk kez birini öldürdüm mü? Hayır. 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 Ölmedim. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Ama hala sıfır dinarım var. Niye öyle? Nasıl kazanacağım acaba para? Ben itebiliyor muyum seni? Yine de öldüreyim hadi ya. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Ayıp oluyor ama. Dikkatim dağılmıştı benim. Şuradan devam edelim. Şu arkada bir abi var. Onu takip edeyim, onu öldüreyim bari. Hayır, kaçma lan. Kaçma. Kaçma. İn aşağı gel. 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 Kim daha iyi vuracak? O biraz daha iyi vuruyor gibi. Hayır. Hayır. Gel. Öleceğim, öldüm. Ama bir kalp kaldı.
Şuradan devam etsin. Oyun mantığını hiç anlamadım. Arkadan vuran kim? Kim o? Gel. Gelme, tamam dur. Eyvallah boost için. Kaçıyorum şuradan. Evet, başka bir oyuna gideceğim sanırım. Yok. Ha, savaştaymışız, tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer The Bridge adında bir oyuna girdim. Daha önce bu, bu oyun bayağı popülerdi. Hatta Minecraft'ta futbol olarak sanırım e, tasvir ediliyordu. Görünce gireyim dedim ve solo gireceğim sanırım ya da kaç kişilik oluyormuş. Megalar falan var. iki kişilik, üç kişilik. Hadi ya, büyük bir şeyler oynayalım. Evet, hadi oynayalım. Takım seç. Mavi, tamam, seçiyorum madem. Ve oyuncu bekliyoruz. Bu biraz uzun sürecek sanırım. Evet arkadaşlar, orası o kadar ve o kadar oyuncusuzdu ki iki oyunculu bir yere girdim. Sololu. Bunu oynayacağım çünkü cidden öbüründe hiçbir türlü oyuncu girmedi. Bakalım bu oyunu hatırladığım gibi miymiş? Direkt giderek sanırım yapıyorduk. Şöyle, evet, bir şeyler yapacağım. Yarım yamalak. Oo, hop hop, sakin ol. Vurdum. Gel. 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 Oo. Hop, ben daha iyi vurdum. Gel. Gel. Hadi. Gel lan. Şu an bayağı iyi kıstırdı beni. Oo, güzel, zeki. Ya aa, atmış ya. Sıfırlıyor mu bari? Sıfırlamıyormuş. Kötü oldu bu. Ama bu benim için iyi bir yanı da var. Buradan çok daha rahat bir şekilde gidebileceğim. Aa, hayır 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 ya, hayır. Refleks olarak atamadım. Lan git. Of of. Sen zeki misin ha? Hayır ya, koyamadım. Ama bu benim için iyi bir şey sanırım. Şu dörde basmaya alışmam lazım. Atlayamadım. Lan koysana. Bak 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 bak. Arkacı mısın lan? Hayır, hayır, hayır.
Vuramadım bile. Bak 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 nasıl tutmuş. Hayır. <laughs> Yemem ki. Lan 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 lan. İn, in aşağı in. Heh. Evet. Sanırım sabahtan akşama kadar birbirimizi düşüreceğiz. Lan hayır ya, karşıya koyma. Hop, hayır. Evet, içgüdülerim çalışıyor şu anda bol bol. Gel. Gel. Gel lan gel. Hayır koyamadım. Hayır. Hiçbir zaman koyamıyorum. Cidden mi? İn, hayır. Ben bir malım. Ben bir malım. İn aşağı lan. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Bak bak bak. Hayır ya. Sen kötü bir insansın ha. Bu sefer savunmaya geçeceğim sanırım. Güzel vurdum. Git lan. Git. Bak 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 bak. Gel öldün çık. Hadi bakalım. Hayır. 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 Abi çok yaklaşmıştım. bir sıfır yenileceğim sanırım ve o gene aşağı düştü. Niye öyle oldu? Hayır. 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 Kötüsün sen. Sen çok kötüsün. Biliyor da nasıl geleceğimi. İlk başta o kadar yukarıya kazmasaydı ben bu kadar çabuk saldırı yapamazdım ona. Hayır. Sen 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 var ya. Lan ne ara tutturdu bunları? Ha, şu şekilde daha iyi. Nereye gitti peki bu, gördüm. Hayır sen oğlum. Ne zaman peki buna adam akıllı bir gol atabileceğim? Evet sanırım gol atıyorum. Gol. Evet, yaşasın. Zor oldu ama yaptık bir şeyler. Sanırım şu an bana baktı o. O güzel güzel güzel. Hay Allah razı olsun. Hayır ben bir ben kolsuzum ya valla. Beceriksizim ben.
Ne haber? Ha, ne haber? Öldün. Koyalım şunu şuraya. Oo sen sen bir tık asabisin ha. Ya ne değişik adamsın ya. Ben daha iyi vuracağım. Hayır, aa kötü oldu bu. Elma yemeyi unutuyorum bazen, onu biliyor musunuz? Hop merhaba. Canı bayağı gitti. Bu sefer kazanacağım gibi hissediyorum. Çünkü alıştım artık ona. Oğlum bak seni döveceğim ama. Düştüm. Zoraki. Hemen de ok atıyor. Hemen ok atıyor. Hemen ok at zaten. Güzel vurdum. Hayır, öleceğim. Öleceğim bu sefer. Öleceğim, öldüm. Yardır, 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 yardır. Bu arada arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Stressiz bir şekilde oyun oynuyoruz. Kanalıma abone olup lütfen videoyu beğenin. Sırf bak sizle konuşurken dikkatim dağıldığı için öldüm az önce. Evet şu an toparlıyorum sanırım. İnşallah. Diyorum. Hayır, hayır, sen gitsene oğlum. Ne, nereden geldin ya? Buradan gideceğim lan. Dur bakayım, gel gelebiliyorsan. Gelemezsin ki, bu gelemez. Anca yukarıdan gelebilir. Gelemez. Kazandım. Evet, ikinci gol. Gel gel. Vurdum. Güzel vurdum. Aldım. Aha bu da mı gol? Bu da mı gol? Hayır. Git. Git. Git lan git. Vuramadım. Ama bu engel değil. Güzel geçirdim. Hayır ya. Of. Güzel savunuyorum şu ana kadar bence. Güzel savunuyorum. Güzel savaşıyorum ama geçirtmeyelim. Hayır. Git. Pis insan git. Lan git. Bağırtma beni. Düştü zaten zekasız. Güzel vurdum. Öl. Gol! üç bir.
Hadi bakalım, yardırıyorum buradan yine. Bu oyunu alırım ya. İnşallah alacağım. Gel. Oğlum bak, okumu kaçırdım senin yüzünden. Geç lan şöyle geç. Güzel öldürdün. Takdir ediyorum seni. Vurdum. Öldün. Ama ben de öldüm. Tamam. Gene de engellemiş oldum. Eğer düşmeseydim bir ihtimal giderdim. Geleceksin mi? Ben daha iyi vurdum. Aldım. Hadi be. Hayır. Kazandım. Kaç golle bitiyor peki? Kötü oldu. Keşke tepeden atlasaydım. Tepeden atlayınca daha hızlı olur. Gel. Vurdum. Tam on ikiden. Sen bana pusu mu kuruyorsun? Gidiyorum. Ha gayret. Oh yeah, bu da gol. Kazandım. Ve bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.